Selamlar YouTube, ben Yunus, bugün sizinle Roblox'ta Driving Empire oynuyoruz canlar. Driving Empire nedir? Araba sürüp para kastığımız, üstte yarışlar yaptığımız, polis suçlu sistemin olduğu ne olduğunu bilmiyorum, öncelikle onu baştan söyleyeyim. Bir oyun. Hop, ben iki bin on sekiz Holiday Turismo aldım. Ama ben de şu an
Ben rol yapacağım bir tane şimdi yalnız hemen. Eli, param var çünkü.
sen de Hüseyin bir tane yarış yaptı. Ben Hüseyin şöyle yapacağım.
Evet.
Ben burada araba satın alacağım. Orada rol atıyorsun, burada araba satın alıyorsun. İstediğin arabayı da buradan alabiliyorsun.
Bu ne oğlum? bin dokuz yüz doksan iki Navarra. Aa!
Hızlıdır belki, deme öyle. En yüksek hız iki yüz kırk dört. Alayım, motor kullanmayı çok seven bir insanım canlar ben.
Oğlum bir söyleyeyim mi? Şunun, şunun klaslığa bakar mısın?
Dur geliyorum hemen. Şu an ana...
Bir de çok hızlı bu arada.
Neredesin?
Girişteyim. Siyah bir arabam var.
Oo, Tofaş.
İyi yanlarım şimdi. Oğlum bir söyleyeyim mi? Bir anda hızlandı.
Tamam, sağa çek, sağa çek. Oo, sese bak. Şimdi bak benim arabaya bak.
Aa ben de bunun sesler kısık, dur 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 dur.
Hüseyin.
Oğlum motor mu aldın?
Ha, bak.
Hadi yok mu yarışımız? Oğlum çok yavaşsın.
E, motor seven bir adamım ben, ne yapabilirim?
Bak geçeceğim seni şimdi ha.
Oo, dönmüyor.
Abi düz gitseydin keşke.
Motor dönmüyor. Oğlum dur, ben arabama döneceğim. Hop. Şimdi şöyle yapalım Yusuf Emir. Solda ışınlanma yeri var. Ona tıkla, bir devre yarışına tıkla bakayım. Seninle bir yarışlara girelim biz.
Hadi bakalım devre yarışından başladık.
Gel buraya.
Hadi ee, yedi saniye başlıyor.
Gel sen de şöyle bir güzel yarışlara girelim canlar. Canlar bu arada bu videoya bol bol like atıp videoyu da uzun uzun izlerseniz belki yeni bir bölümü bu şeyin gelir ve arabanın arabası niye yok?
Nasıl yok oğlum?
Bende şu an sadece tekerlekler duruyor.
<laughs> Nasıl?
Harbiden tekerlekler duruyor. Şöyle bir başlayalım. Adam evet solladı geçti.
Ben de solladım geçtim, sana kolay gelsin.
Ayda ben motor alarak hata yaptım bir defa, o parayı motor harcayarak.
Ben rolumu attım, keyifler gıcır.
Ya üç kişi yarışıyoruz, acaba üçüncüye ne kadar veriyor?
Ya birinci az önce ben birinci oldum. Herkes çıktığı için.
<laughs>
<laughs> elli k verdi.
Aa, benim arabamda başka biri var. Lan!
Lan nasıl nerede başka biri var?
İndi arabadan. Sonradan indi arabadan. Aa, iki kişi var Hüseyin yarışta şu an.
<laughs> Nasıl oluyor?
Yo, o turmuş.
Aa oğlum yo ben ikinciyim.
O tur mu?
Oğlum ortadaki işte ortadaki ikinci yazıyor.
Tam sağdaki ne?
O tur evet.
Oo, adamda bir araba var. Beni nasıl geçti ya?
Sen yüzde kaçtasın şu an?
on beş.
Ha ben on sekiz. Çok da bir fark yok.
Çok da aramızda fark oluşmadı aslında, evet.
Evet oğlum çok da fark yokmuş. Ama ben çok kaza yapıyorum ya.
Ya ben şöyle elli bine bir çevirmek isterdim ya.
Hop.
Oğlum adam bana tur adam bana tur bindirdi.
Nasıl tur bindirdi?
Oğlum adam adam önümden geçti az önce.
Oo, birinci şahıs kamerası da çok güzel. Hüseyin V tuşuna basarak e, birinci şahıs kamerasına geçebilirsin.
Oğlum ben çok kaza yaptım. Oğlum kaza yaptım direkt ya.
Ben normalde çok sevmem birinci şahıs kamerasını ama bunda bir rahat hissettirdi.
Güzel yapmışlar harbiden bunu da.
Allah, tamam aldım. Aldım bunu da aldım, çok güzel. Acaba yarışlar kaç dakika sürüyor? Mesela az önce senin yarışın ne kadar sürdü Yusuf Emir?
Bilmiyorum ki hesaplamadım. Oğlum az önce araç çok kötü döndü. Yüzde kaçsın? Korkuyorum yanıma geleceksin diye.
otuz üç.
Ay daha yüzde beşlik fark varmış. Bir şey diyeyim mi?
Ben yetişirim ya.
Bak bence senden dolayı adam birinci çıkacak, sen ikinci bitireceksin. Ben birinci bitireceğim.
<laughs>
Öyle oluyor çünkü genelde.
Para kasması da eğlenceli. Acaba arabadan arabaya değişiyor mu şey?
Bayağı eğlenceli. Bak.
Ee, para kasma miktarı.
Değişiyordur elbet ki.
Yoksa her arabada aynı mı?
Ben değiştiğini düşünüyorum.
Ben şu an yüzde kırk ikideyim. Hadi bakalım.
Oğlum bu aracı çok sevdim yalnız ha.
Ya sen rol atabildin ya, ben atamadım ya.
Oo çok kötü kaza yaptım.
Bende öyle bir sıkıntı var. Kaçsın sen şu an?
yüzde elli beş.
yüzde kırk sekizim ben.
Ha iyi fark atmışım ya. Tamam ben rahatım.
Evet, farkımız var.
Benim araç benim araç tepe takla da olsa düşsem de hiçbir şey olmaz, olmaz büyük ihtimal.
Aa, şu an daha birinci lapı bitirdik. Tamam. İki turmuş o.
E ben ne dedim?
Ne bileyim oğlum, ben anlamıyorum ki böyle oyunları. Çok oynayan bir insan değilim e, Roblox araba yarışı.
Oğlum benden çok Forza oynamış adamsın.
Ben Forza'dan çok Need for Speed oynamayı çok seviyordum. Ama şimdi onda arabayı görev yaparak para kazanıyorsun.
E olsun.
Bunda öyle değil ki. Çok tatlı bu arada ya. Arabanın için çok güzel dizayn etmişler.
Aa kontrol noktasını kaçırdım.
Yapma.
Last checkpoint dedim. Yüzde kaçsın sen?
altmış beş.
altmış sekiz Allah.
Geliyorum.
Hayır kabul etmiyorum.
Sen nitro kullanıyorsun değil mi?
Nitro diye bir şey mi var?
<laughs> Shift'e basınca nitro basıyorsun.
Oğlum nitro mu var? Oha ben bunu şimdi fark ettim.
Bak sağ altta bir tane var diye yazıyor. O senin nitro miktarın.
Oğlum ben baştan beri öyle fark atmışım bir de sana.
E ne yapayım, arabam oyunun verdiği ilk araba.
Çok kötüsün.
Yapabileceğim bir şey yok ki. O ne ya? Yanımda kırmızı bir araba geçti.
Nasıl?
He. Hop dönelim şöyle. Eee, tamam.
Bas oğlum. Motoru bağırtma. Motoru bağırtma.
Motoru bağırtma Hüseyin. Vitesi arttır. Benim şöyle araba kullandığımı düşünüyorum da. Kendimi sorguladım bu arada, biliyor musun? Şu an şu arabayı kullanınca.
yüzde seksen beşim bu arada ben.
yüzde doksanım.
Ah!
Ben drift yaptığım yerlerde iz, iz, izi görüyor musun?
Yok, gözükmüyor.
Oğlum kırmızı bir araç geliyor arkamdan.
Az önce o benim yanımdan geçti. O yarışta olan birisi değil.
Değil mi? Değil yani.
Yok yok, değil değil.
Ya ben yine ikinci bitirdim de o adam beni geçemedi.
Bakayım yüzde doksan iki.
Güzel, ikinciyim.
Kaç para verdi?
yirmi bir K. Çok düşük verdi.
Acaba bana kaç verecek? on bin verirse üzülürüm bu arada. Yani hiç olmazsa şöyle bir on beş bin falan versin ya. Ne yapıyorsun?
<laughs>
Üstüme sürüyor. on beş bin verdi.
İyi verdi oğlum yine.
Evet, çok güzel verdi. O zaman şöyle yapalım. Farklı bir yarışa gidelim şimdi seninle. Cross Country yarışı var. Gel oraya.
Hemen.
Gel bakalım.
Ya ikimiz miyiz? Hadi bakayım.
Bak ben değiştirince geldim sana da yukarıdaki.
Ne?
Bak yukarıda zaman yarışı falan yaptım böyle. Gelmiyor değil mi?
Değişiyor da süreyi oynatma oğlum.
He tamam. Işıklarımızı açıp kapayalım. Tamam. Bunda da güzel bir para kazanabiliriz. Aa, şehirde mi yarışacağız?
Hadi bakayım.
Hadi bakalım. beş. Başladı sayma.
B M W'ye bak.
Öndeki araba ne yapıyor ya? Evet. Yusuf Emre her zaman gibi farkını koyuyor ortaya.
Koyduk bakalım, gidiyoruz.
Bu ne kadar uzunluk? Daha bu tek tur.
Oo, tek turda çok kötü, çok kötü.
Niye?
Oğlum o sağdaki kenarlıklar yok. Ye-, e, kayıyorsan direkt gidiyorsun.
Ben kaymam. Arabam doksanla gidiyor benim ya.
Nasıl oğlum?
Bayır yukarıda doksan gidiyor.
<laughs> Hadi bekledim seni, hadi.
Ayıp ya. Şu önde de bir tane mavi araba var. Ne yapıyor bizim yanımızda? Yusuf Emre aldı arabayı geçiyor tabi. Oo!
Girişi çok iyiydi. Ben de oğlum aa checkpoint'i kaçırdım.
<laughs> İşte böyle artistlik yaparsan olacağı bu.
Ha sonra
Şöyle ben bir yarışı bitireyim de. Bakalım. yüzde on beşim sen.
<laughs> ben <laughs>
<laughs> Yanımdan geçiyor ya. Çocuğa bak.
Bari birinci yap da beni şey yapayım, araba açayım ya. Allah.
Oldu paşam, başka istek?
Ama video çekiyoruz.
E ben de istiyorum araç açmayı, ne yapacağız?
E sen açtın, sen oynayabiliyorsun, ben oynayamıyorum.
Bana ne?
Yani birazcık bir insan der yani abicim, sana senin kalbini mi kıracağım, seni kıracağıma kafamı kırarım der. Bırakır yani.
Yok, seni kıracağıma kafamı niye kırayım oğlum?
Ayıp be. Ayıp.
Oo, çok kötü uçtum, çok kötü uçtum.
Burada niye çimenlere girdik biz? Oo, buna bakmak istiyorum. Woo! Allah. La dursana araba. Ha? Durmadı bir an, saçma sapan yerlere gitti. Sen neredesin?
Uçtum, Allah gittik.
Yüzde kaçtasın sen?
otuz iki.
Senle yakınız bu arada. Aa, burada rampa varmış.
Oğlum ben ben çok uçuyorum çünkü. Ben gereksiz fazla uçuyorum.
Ee...
Basıyorum gazı gidiyorum, o yüzden öyle.
Ben yüz otuz iki oldum şu an.
Ya otuz sekizim ben.
Ya çimenlerde araba fren de yapmıyor. Öyle dümdüz gidiyor. Şuradan hadi. İyi iyi yetiştik.
Oğlum benim araç ortalama iki yüz altmışa gidiyor bu arada en hızlı.
Benim araba genelde iki yüz kırka falan basıyor. Düz yolda. Bayıra çıkınca doksana düşüyorum zaten. O ayrı. Dur bakayım, yanlış da bilgi vermeyelim. Şöyle düz gideyim bakayım.
Şu an dümdüz yol zaten oğlum.
Yüz... Benim yüz doksan.
Mesela şu yüzde elli, elli üçteyim ben.
Ben ışıkları açayım bu arada. Gece olmuş.
Neyle açıyoruz?
Önümüzü görmemiz lazım. L tuşu.
L. Okey. Güzel.
Hop. Bir de şu pozisyona geçebilirim canlar. Çünkü önümü göremiyorum karanlıktan dolayı. Şöyle bir üst kamera açısına geçelim. Allah'ım çok tatlı. yirmi sekiz bin param var. Bunda birinci olursam büyük ihtimalle kasa açabiliyorum. İşte böyle de söylüyoruz ki hani Yusuf Emir belki bir birinciliği salar bize diye.
Aha aynen aynen bekle, yüz altmış yediyim ben oğlum.
Aa, ben yüzde elli dokuzum.
İşte.
Tüh be. Beceremedik ya.
A- aradaki farkı açtık.
Hop, burada ben tünele girdi. Yok, tünel değilmiş bu. Allah, arabayı kaldırıma vurdum. Ya bu gerçek hayatta araba sürmekten daha zor.
<laughs> Öyle mi?
Ciddiyim bu arada.
Oğlum sonuçta normal, normalde iki yüz altmışta mı gidiyorsun sen birader ha?
Gidemiyorum.
İşte o yüzden.
Daha yüz elliyi geçtiğimi göremedim ben.
Oğlum bütün gün dümdüz yolda sürerim ben bu aracı ya. İnanılmaz keyifli.
Ee, ee, şöyle bir dönemeç. Yarışlar ortalama beş dakika sürüyor bu arada.
İyi.
Güzel, cidden böyle kısa yarışlar yapmışlar. Tatlı olmuş. Aa, köprüden geçiyorum şu an.
Yüzde kaçsın?
yetmiş sekiz.
Ben doksan ikiyim.
Ya.
Ben daha o kadar gelemedim ya. Bakayım şöyle etrafa da güzel manzara var mı? Ya ben yeni bir araba motor aldım. Ben motorun o kadar dönmeyeceğini düşünmedim. Ben motoru daha rahat döndürürüm diye düşündüm. Yemedi. Motor hiç dönmüyor. Bu arada bunu istersen normal bir şekilde de oynayabiliyorsun Hüseyin. Mesela X'e basıp sinyal verebiliyorsun. C'ye basıp sağa sinyal veriyorsun. Sadece böyle yarış odaklı da oynamayabilirsin. Burada rol de yapabilirsin.
Hallederiz hocam.
Bunun odaklı gidilebilir. Q E ne işe yarıyor bilmiyorum ama. O tuşları daha çözemedim. Ben de yarışı birazdan bitireceğim zaten. Aa, deniz fenerinde mi bitiyor yarış?
Evet.
Adam geldi, adam adam adam. Adam elli altı bin para verdi.
Çok iyi. Bana ne kadar verdi? yirmi üç bin.
Çok güzel, gel araba açayım o zaman şurada hemen ben. Bir tane rol atıyorum canlar.
Ben de aç- açacağım birazdan.
iki bin dokuz Ziblingo.
Oo, iki yıldız oğlum. Hadi ben de açtım. Hadi. iki bin yirmi bir Ziblingo.
Kaç yıldız?
üç.
Oo.
Dur hemen hemen. Gel bakayım.
Ben bunun hızını bir test etmek istiyorum.
Oğlum şunun klasına bakar mısın?
Oo, acayip gidiyor Yusuf Emir.
Arkandayım. Ha?
Acayip hızlı. iki yüz yetmiş, iki yüz seksen, iki yüz üç yüz.
Kaça basıyor?
Aa, suya düştüm.
Oğlum bunun kontrolü çok güzel.
Oğlum, arabalar çok tatlı.
Bir şey değil mi? Bunun kontrolü zor da değil. Bir şey çok rahat bunun iki Ziblingo iki bin yirmi birin.
Şöyle bir döneyim ben bakayım.
Oğlum kontrolü rahat dedim, araç takla attı.
Şöyle duralım kenarda da. Şimdi gel bir yarış daha yapalım. Sürükleyici yarış. Gel bakalım.
Sürükleyici yarış mı?
Evet, sürükleyici yarış.
Ya geliyorum.
İki kişilik yarış bu. Hızlı gel. Tamam.
Yalnız bunda öyle yok işte salma falan yapmam. Sen orada aracın yok diye yaptım.
Yok yok. Yapmana gerek. Bu sprint yarışı, yani düz yol biraz da.
Ben kazandım o zaman.
Büyük ihtimalle. Araba açmak da keyifli. İlla satın alma gibi.
Çok keyifli ya.
Bu arada bizden aa salsa aa birisi bizim yarışa mı girmiş? Yo, o birinciydi, bizim yarışta hiç şey olmadı ki. Ama bu kadarlık mı yarış? Yusuf Emir?
Bu ne oğlum? Niye böyle bir yarış var? <laughs> dört K para verdi.
bin yedi yüz para verdi.
<laughs> Bu ne oğlum?
Çok kısa sürdü. Dur. Drawbridge Sprint'e girelim. Her yarışa girmiş olalım böyle farklı farklı.
Tamam.
Gel bakalım. Canlar bu arada videoda genelde böyle cevap veremiyoruz. Ee, çünkü videoyu bölmek de istemiyoruz. Ana. Kaputu nasıl açtın?
<laughs> Böyle gideceğim.
Bakayım.
<laughs> Kaputum açık.
Aa, benim arabanın arkasına bak. Aşağı yukarı oynatabiliyorum bak.
Ne var arabana?
Bu ne kadar sürecek acaba bu yarış?
Oğlum kaputu kapatabilir miyim ha? Bilmiyorum.
Bakalım bu ne kadar sürecek bu yarış.
Ben niye takıldı benim araç ya?
Hadi. Bu yarış da hızlı bitecek bu arada büyük ihtimalle.
Ben niye ikinciyim oğlum?
E birinci olursun.
E, kim birinci?
Birinci benim.
Nasıl oğlum, sen benim arkamdasın.
Yo, ben öndeyim. <laughs>
<laughs> Benimki çok iyi gidiyor. Çok iyi döndü.
Evet. Vurdu geri döndü böyle. Hadi be. Oo!
Ne oldu oğlum?
Çok ani döndü. Oo! Stop lambasını şey stopu kırdım kazara. Hüseyin duvardan destek alıyor.
Duvardan destek almıyorum.
<laughs> Hadi hadi. Tamam. Dönüşü biraz sıkıntı ama onun dışında bir sıkıntısı yok. Ya bir elli bin para daha yapsak da şey yapsak istiyorum. Bir tane daha açsak istiyorum. Oğlum üç yüz yirmiye falan basıyor.
Benimki üç, benimki üç yüz otuza basıyor.
Hep Yusuf Emre oynuyor bu Roblox ya. Hep Yusuf Emre ya.
Ya ne alakası var ya?
E oğlum gene güzel arabayı sana verdi.
Hakkım. Hak edeni hak ettiği gibi.
Hiç bizi umursayan yok. Hiç bizi umursayan yok. Şöyle dönelim de.
Ya şaka mı bu?
Kaç para verdi?
Şaka, hayır.
Ana!
Ya yazık.
Geçersin be. Ah! Önümü göremiyorum. Heh. Sen neredesin?
Yazık.
yirmi iki bin para verdi. Aa, açabiliyorum.
Çok iyi. Nasıl açabiliyorsun sen direkt?
Açabiliyorum. Açtım.
Ne geldi bakalım.
Hadi. bin dokuz yüz yetmiş bir Chevron.
<laughs> bin dokuz yüz yetmiş bir.
Bir yıldız.
Et, eskiliğine bak.
Aa, bunun rengini değiştirebiliyor muyum ben acaba? Aa, arabaları satabiliyoruz.
Nasıl?
He?
on üç K'ya ben sattım B M W'yi.
Ara Ben de Chevron'u da satayım.
Navarre'yi yir-, Navarre'yi yirmi dörde sattım. Tamam, ben bir tane açıyorum. Haydi bakalım, rolladık.
Ben de birazdan açacağım.
Hadi. iki bin yirmi Velfire Soap. Bu ne oğlum?
Kaç şey var?
Bir yıldız.
elli sekiz bin yaparsam bu arada bir tane daha açma hakkım olacak. Bir yarışa daha mı girsek diyeceğim de. Ya şey de istemiyorum biliyor musun? Yarışa girip para elimde olsun istemiyorum. Dur buna girelim.
Neye?
Ş- şöyle yapalım. Yarışlar. Bir tane karayolu yarışı yapalım bakalım.
Yarışta açarım belki.
Ya benimki üç yıldız da bir de seninkinin kaç, senin yıl kaç ya kaç yılıydı senin aracın?
Bilmiyorum ki, yıl önemli değil bence. Bence yıldız önemli.
Hayır o ama tamam da ben şeye bakacaktım.
Neyine?
Oğlum radyo erişim radyo erişi radyo erişebiliyoruz. Araba radyomuz var.
Radyo falan. Oyun, oyun bayağı geniş.
on beş Robux'a radyo açıyorsun.
Aa, tek round bu. Hop bakalım. Bu sanki bir tık uzun.
Yok çok değil.
Evet, o kadar uzun değilmiş. İyi, yarış bittikten sonra direkt şey alabilirim. Araba alabilirim. Ona sevindim bu arada. Ben acaba rüzgar alma var mı?
Rüzgar alma mı?
Hı. Yarış oyunlarında olur ya, öndeki arabanın rüzgarını alırsa araban daha da hızlanır.
Öyle bir şey mi var?
Evet, yarış oyunlarında genelde öyle olur. Öndeki arabanın arkasında kalırsın. Ee, sürtünme kuvvetin azaldığı için daha hızlı öne geçersin. Kuşlarda da o mantık vardır. Hadi. Yok, birinci bitiremem zaten de. Çok yakınım. Kaç para? dört bin. Açabiliyorum.
dokuz bin verdi bana da.
Dünyanın limitine ulaştık. Açıyorum.
Aç bakayım.
Hadi güzel, hadi güzel, hadi güzel, hadi güzel. Hadi, hadi. Ya iki bin üç Holiday.
Sen ne ya, bir antikacı çıktın oğlum başımıza.
Aa bu.
<laughs> Araca bak.
Aa, çok yavaş. Kaça basıyor maksimum? Bakayım. Gene gidiyor ya. Kaça basıyor bu? iki yüz seksen. iki yüz seksen max. Güzel güzel. Şöyle bir şey, bayi gemileri var. Bu gemiler ne? Tekne, helikopter ve gezegenler ne? Gezegende mi satın alınabiliyor oyunda? Aa, uçak satın alabiliyoruz.
Ne yapacağız oğlum uçağı?
yüz elli bine Robin S yirmi iki falan alabiliyoruz. Aa, daha güzel şeyler gelir bu arada buna. Çok tatlı. Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Bol bol araba açtık. Yarışlarımızı da yaptık. Yapılabilecek şu an neredeyse çoğu şeyi yaptığımızı düşünüyorum bir video içerisinde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer dersiniz abi devamı gelsin, bunu videoyu ne kadar uzun süre izlediğinizle ve videoyu beğendiğinizle belli edebilirsiniz. Ben de belki bir dahaki sefere böyle bol bol yarış yapıp para biriktirip araba aça aça bir video çekeriz. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.